Hoş geldin sevgili. Başına yorulma, vermem. Ne oluyor Ermeni, ne bu surat? Ne vermeyeceksin anneciğim? No, Seni tek ellerin oğluna vermem. Söyle o Ali... ...Rahmet'e kapıya gelmesin. Babanla konuştuk biz. Seni Yamanların oğluyla evlendireceğiz. Adnan'la. Ay tuttu. Bir Ali Rahmet de Ali Rahmet. Kimmiş Ali Rahmet ha? Kimmiş? Babana söylersen bacaklarını kırar vallahi. Anne Amine'm ne diyor? Aklı karıştı olmuş. Ay, biz seni Adnan'la evlendireceğiz. Kimseye etmem şikayet Ağlarım ben halime Kimseye etmem şikayet Tamam. Ağlarım Gel, gel canım, gel. Ah, hadi hadi bakalım, Nereye yatalım. götürüyorsun beni? Yatalım anneciğim, yatalım. Sen bugün yoruldun. Gel canım. Titre. <gülüyor> <gülüyor> ne güzel söylüyorsun <söylediniz> canım benim. <laughs> Demir, aminler mi diyor? Annenin ne Ya saçmalama Allah aşkına. Duymadın mı annemi? Kafası karıştı işte. Çıkar canım, çıkar. Bir daha Ali Rahmet'le konuştuğunu duyarsam... ...bacaklarını kırarım senin. Tamam anne ama yeter artık. Hadi. Aa, bak! Sesini yükseltiyorsun bana. Hadi anne, hadi. Ay, hala anne diyor. Ben seni Yamanların oğluna vereceğim Adnan'a. Aa. Aa. Ay. Uykum geldi benim uykum. uykum tamam hadi yatırayım Uykun geldi benim. Tamam Tamam canım. Buradayım. Annem. O yer gelir. Yazı da yaban. Gül ol, olur. Yar yar gül ol, olur. Yar yar gül olur. görsem tutulur diye.